Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem yani kronik ağrılarınızdan kurtulmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazalım. Ve daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alalım. Ve bu kağıdı yanınızdan ayırmayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreç içinde hayatınızdaki her şey düzgün ve olumlu bir hale gelecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem evdeki kötülükleri uzaklaştırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı evinizin içinde yüksek bir yere koyun ve evinizdeki kötülükler, ağırlıklar uzaklaşacaktır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın ve dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.